Herkese merhaba, ben Gorki. Çöp Okur kanalına hoş geldiniz. Çöp Okur kanalı niçin kuruldu? Bu kanalda neler bulunacak? Bunu anlatarak başlayayım işe. Çöp Okur kanalı temel olarak bir kitap paylaşım kanalıdır. Tabii ki zaman içerisinde belki de başka konularla ilgili içerikler de paylaşabilirim. Sinemayla, tiyatroyla, müzikle ilgilenen bir insanım. Bunlarla ilgili paylaşımlar da illaki olacaktır. Ama temelini kitaplar oluşturacak, bu kesin. Yani kitap yorumları, kitap tavsiyeleri ve kitap eleştirileri bulacaksınız burada. Peki adı neden Çöp Okur? Çöp Okur benim yakın arkadaşım Boğan Daran'ın benim gibi okuyucuları tanımlamak için kullandığı bir tabir. Nedir benim gibi okuyucuların özellikleri? Benim gibiler, yani çöp okurlar, buldukları her şeyi okurlar. Ben gerçekten böyle bir okur muyum? Yani değilim dersem yalan söylemiş olurum. Yani ben gerçekten de elime geçen kitapların büyük bir çoğunluğunu okurum. İyi de bu kötü bir şey mi? Bolca kitap okumak anlamına gelmez mi bu? Hem kitabın iyisi kötüsü mü olurmuş? Ne güzel işte, okumaktan güzeli mi var? İnsanın aklına ilk önce buna benzer sorular geliyor tabii ama elbette kitap okumak çok özel ve güzel bir faaliyet ama gerçekten de ne okuduğumuz çok önemli. Zira okunması şart, sayısız nitelikli kitapla dolu raflar ve gerçekçi olmak gerekirse ortalama bir insan ömrü sürsek bile okunacak iyi kitapların hepsini okuyamayız. Zaman azsa ve okunacak kitap çoksa kitap okuma işini de planlı bir şekilde yapmak gerekir tabii ki. Dolayısıyla ben bir çöp okur olduğumu inkar etmiyorum. Evet, ama bununla gurur da duymuyorum. Yıllar içerisinde tabii ki daha planlı bir okuyucu olma yolunda önemli adımlar attığımı söyleyebilirim. Burada da kendi okuma serüvenimi, yani okuduğum kitaplar bende ne bıraktı, biraz bunu paylaşacağım. Zaten ben uzun yıllardır kitaplarla ilgili yazılar yazmaktayım blog üzerinden. Hatta blog yazarlığına başlamamın asıl sebebi de kitaplar üzerine bir şeyler yazmaktı. Onun hikayesinden de bahsedeyim biraz. Şöyle başladı. Bundan yaklaşık 10-12 yıl önce yoğun kitap okuduğum bir dönemdi yine. Kitaplığımdan çekip okumaya başladığım bir kitabı aslında daha önce okumuş olduğumu kitabın 30. sayfasına falan gelince anladım. O zaman oturup düşündüm. Okuduğum bir kitabı neden unutmuştum? Yani çok kitap okumak iyi güzel ama okuduğun bir kitabı unutuyorsan ortada biraz bir problem var gibidir. Bu bana acı geldi. Sonra da okuduğum kitapları unutmamak için bunlarla ilgili yazılar yazmaya başladım blogumda. Aslında kendim için başladığım bir şeydi ama insanlarla paylaşmak, onların bunları okumaları, beğenmeleri ve okuduğum kitaplardan bahsetmek beni kitap okumaya motive eden unsurlardan biri haline de geldi. Ama zaman kitap okuyucularını da değiştirdi. Artık kitapla ilgili yazıları kitap severler bile okumaz hale geldi. Ben tabii ki kitaplarla ilgili yazılar yazmaya devam edeceğim ama Yazılar okumaya üşenenler için hem de teknoloji çağına ayak uyduralım diye videolarda çekeceğim bundan sonra. Yani bu işi yine öncelikle kendimi motive etmek için yapacağım. Ama aynı zamanda da siz de benim gibi çöp okur olmayın, <laughs> ne okuyacağınızı bilin diye size de bir hizmetim olmuş olacak. Bir nevi ben kötü yola düştüm, siz düşmeyin hizmeti. Kamu spotu gibi düşünün. Madde bağımlılarını falan konuştururlar. Bu zehre şöyle bulaştım, siz uzak durun diye anlattırırlar ya. Benimki de o hesap. Ben ettim, siz etmeyin. Gereksiz kitaplarla zaman kaybetmeyin. Zaman kısa, gelin hep birlikte nitelikli birer okuyucu olmak için el ele verelim. <laughs> Hakikaten kamu spotu gibi oldu ya. Neyse, kitaplarla ilgileniyorsanız siz de Çöp Okur kanalına abone olun. Bu videoyu beğenin ki benzer içerikler arayanlar için daha görünür bir hale gelelim. Zile dokunun ki yeni bir paylaşım yaptığımda bundan haberdar olun. Kitapla kalın. Görüşmek üzere.